Çocuklar, internetteki güvenliğiniz için beş altın kuralı takip edin. Tanışma. Unutma, onlarla uzun süredir sohbet ediyor olsan bile internetteki arkadaşların halen birer yabancıdır. Tanımadığın insanların niyetini bilemezsin ve zarar görebilirsin. İnternetten kimseyle asla tanışma ve görüşme. Tanımadığın kişilerin arkadaşlık tekliflerini kabul etme. Ailene anlat. Eğer internette bir kişi veya bir şey seni rahatsız ediyor veya üzüyorsa ailene anlat. İnternette yaşadığın tüm olumsuzlukları ailene çekinmeden anlatmalısın.
Kabul etme. Tanımadığın ve güvenmediğin insanlardan gelen e-posta, mesaj, resim veya dosyaları kabul etme ve açma. Çünkü virüsler veya hoşuna gitmeyen mesajlar içeriyor olabilir.
Paylaşma. İnternette kişisel bilgilerini vermemeye dikkat et. Bulunduğun yeri, telefonunu, şifreni asla kimseyle paylaşma ve güvende kal.
İnternette konuştuğun kişiler kim oldukları hakkında sana yalan söylüyor olabilirler. Herkese inanma. İnternette sohbet etmek istiyorsan bunu yalnızca gerçek hayattaki arkadaşların veya ailenle yapmak en iyisidir.